Uçakta ışıklar neden kısılır? Hiç dikkat ettiniz mi? İlk başta belki fark etmiyorsunuz ama aslında bu küçük değişiklik çok önemli bir güvenlik önlemi. Peki ne amaçla yapılıyor? Hemen açıklayayım. Uçaklar alçalmaya başladığında kabin ışıkları kısılır. Bunun birincil nedeni yolcuların acil bir durumda dışarıyı daha rahat görebilmesi. Çünkü gözlerimiz karanlığa alıştığında daha hızlı şekilde ışığı fark ederiz. Uçak alçalırken dışarıdaki ışıkları görmemiz çok önemli. Eğer bir acil durum olursa dışarıyı görüp hızlıca yol alabilmek hayati bir fark yaratabilir. Ayrıca bu uygulama uçuş sırasında da güvenliği artırmak için yapılıyor. O anki ışık seviyesi gözlerimizin hızlıca adapte olmasına olanak tanıyor ve olası bir acil durum anında yolcuların uçaktan daha hızlı tahliye olabilmesi için büyük bir avantaj sağlıyor. Yani o an için ışıkların kısılması size çok basit bir şey gibi gelebilir. Ama aslında uçuş güvenliği için çok kritik bir önlem. İster gece, ister gündüz olsun, uçak içindeki bu küçük ışık değişikliği hayat kurtaran bir güvenlik prosedürü.